Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu dersimizde fotoğrafçılıkta kullanılan dosya formatlarını sizler için detaylarıyla anlatacağım. Bu kanala ilk defa geliyorsanız arkadaşlar fotoğraf ve video çekim tekniklerine dair birçok içeriğimiz mevcut. Onlara göz atabilirsiniz. Şu an bu izlediğiniz video arkadaşlar bizim katıl butonu destekçileri için hazırladığımız bir serinin parçası. Bu serinin diğer eğitimlerini ve daha sonra yayınlanacak eğitimlerini kaçırmamak için katıl butonundan bizlere destek sağlayabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar shopier.com'da sizler için hazırladığımız Photoshop için hazır gökyüzü ve bulut şablonları dosyamız da şu an satışta. Linki alt kısımda mevcut. Dilerseniz bunu da satın alarak arkadaşlar fotoğraflarınızdaki gökyüzünü kolayca değiştirebilirsiniz. Biz gelelim dersimizin içeriğine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok farklı formatlarda çekilmiş fotoğraflar var. Adobe Photoshop dediğimiz bir formatımız mevcut. ARV dosya dediğimiz RAW dosyalarımız mevcut. Onun haricinde DNG dediğimiz bir formatımız var ve tabii ki standart olarak arkadaşlar JPEG formatımız var. Ve son olarak da arkadaşlar TIFF dediğimiz dosya formatımız var. Sırasıyla arkadaşlar buradaki isimlendirmenin ne anlama geldiğini anlatacak olursak. İlk olarak arkadaşlar JPEG dosyalardan başlayalım. Herhangi bir JPEG dosyanın üstüne geldim, sağ tıkladım. Birlikte aç. Adobe Photoshop 2020'yi seçtim. Görselim arkadaşlar Photoshop'un içerisinde açıldı. Bu bir JPEG fotoğraf arkadaşlar. Bunu kapatalım. Buradan da yukarıdan hareket tool'una gelelim. JPEG fotoğraflar arkadaşlar fotoğraf makinesinin kendi yorumudur. Yani siz şöyle düşünebilirsiniz. Fotoğrafın orijinali çok daha farklıyken fotoğraf makinesi içerisinde yer alan işlemciye, lense ya da elektronik devrelerinin verdiği bilgiye göre bu fotoğrafı kendine göre yorumlar. Yani buradaki renkleri, gökyüzündeki detayları, bulutların renkleri fotoğraf makinesi tarafından yorumlanarak bizlere sunulur. Birazdan sizlere bahsedeceğim RAW fotoğrafla en büyük farkı budur. Yani bu bir yorumlanmış fotoğraftır. Fotoğraf makinesi tarafından yorumlanmış olarak karşımıza gelir. Bunun kendine ait şöyle bir dezavantajı var. Fotoğraf makinesi tarafından yorumlandığı için Photoshop'ta ekstradan bir işlem yapmak istediğinizde arkadaşlar düzenlenmiş fotoğrafı bir daha düzenliyor musunuz?
işlem yapabilirsiniz. Bu da ister istemez şöyle düşünün. Daha önceden makyaj yapmış birinin yüzüne bir daha makyaj yapıyormuşsunuz gibi. Bu da ister istemez problemlere, renk kaymalarına ya da bozulmalara sebep olabilir. Ayrıca arkadaşlar JPEG fotoğraflarda özellikle pozlamadan kaynaklı hatalar varsa bunları düzeltmek çok zordur. RAW fotoğraflarda patlamış gökyüzü ya da gölgede kalmış alanları kurtarabiliyorken JPEG fotoğraflarda bunu yapma şansınız yok. Peki JPEG'in ne tarz bir avantajı var? JPEG'in dosya boyutu avantajı var arkadaşlar. JPEG bir fotoğraf şurada altta da görebilirsiniz. 7.3 MB'lık bir yer kaplar. Şayet bu RAW dediğimiz ham format olsaydı 20-30 MB'a kadar çıkacaktı. Zaten RAW kısmında göreceğiz. Bir diğer avantajı da arkadaşlar özellikle Windows bilgisayarlarda RAW artı JPEG çekiyorsanız RAW fotoğrafları Windows bilgisayarlar göstermez. Yanında küçük bir JPEG kopyası olursa böylece hangi fotoğraf üstündesiniz ve hangisiyle çalışacaksınız onu görmüş olursunuz. Diğer bir formatımız arkadaşlar tabii ki RAW dediğimiz ham format. Ham bir dosya arkadaşlar burada bende ARV olarak çıkıyor ama sizde NEF olabilir, CR2 olabilir. Kullandığınız fotoğraf makinesine göre RAW uzantısı değişiyor. Yine üstüne geldim, sağ tıkladım arkadaşlar. Birlikte aç dedim. RAW bir dosyayı Photoshop'un içerisinde açacağım. Burada şöyle bir işlem yapacak arkadaşlar. RAW olduğu için bir fotoğraf Camera RAW dediğimiz eklentinin içerisinde açacak. Şu an arkadaşlar standart kullandığımız bakın ekrandan farklı bir ekranda açıldı. Bununla alakalı zaten detaylı içerikleri bu eğitim serisinde sizlerle paylaşmıştık. Bu bir RAW fotoğraf, yani ham formatında. Gökyüzünde patlamalar, alt kısımda da gördüğünüz gibi gölgede kalmış alanlar var. Bu fotoğraf RAW olduğu için yani highlight'ı kısarak gökyüzündeki detayları ortaya çıkartabilir. Shadow'u da açarak mesela arkadaşlar şu şekilde gölgede kalmış alanları açabilirim. Bu detayları, işlemleri herhangi bir bozulma ya da sıkıntı yaratmadan yapmak istiyorsam RAW fotoğraf çekmem gerekiyor. Ayrıca arkadaşlar RAW fotoğraf çektiğiniz zaman daha yüksek kaliteli baskılar da alabilirsiniz. Sosyal medyada da özellikle Instagram'da fotoğraflarınızı paylaşıyorsanız RAW yaptığınız fotoğrafları Photoshop'ta düzenlerken arkadaşlar kalite kaybını minimuma indirmiş oluyorsunuz. Yani JPEG fotoğraflarına nazaran çok daha avantajlı bir hale gelmiş oluyorsunuz. Bu tarz fotoğrafları düzenledikten sonra dilerseniz kamera RAW'ın içerisinden, dilerseniz de arkadaşlar alt kısımda Open deyip Photoshop'un içerisini açıp buradan farklı şekillerde kaydederek görsellerinizi istediğiniz yerlerde kolayca paylaşabilirsiniz. Diğer formatımıza geliyorum arkadaşlar. Bu da bizim PSD dediğimiz bir formatımız. Bakın şurada P76 ve P77 dosyaları Photoshop uzantılı dosyalar. Bu şu demek arkadaşlar. Şöyle çok görüntüye geri dönelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendi ekranlarımızda özellikle Windows bilgisayarlarda PSD görselleri bize göstermez. Şayet bir Mac kullanıcısıysanız ismini PSD olarak görürsünüz. Orada ön izleme sizlere sunulacaktır. Ama Windows'ta şu an için PSD dosyaları göstermiyor. PSD şu demek arkadaşlar, bu fotoğraf RAW ya da JPEG'ken çeşitli işlemler görmüş ve kaydedilirken de PSD formatında kaydedilmiş. Bunu kaydetme kısmında zaten detaylandırmıştık. PSD bir dosyanın üstüne gelip çift tıkladığınız zaman görseliniz otomatik olarak Photoshop'un içerisinde açılır. Herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Bakın arkadaşlar, bu fotoğrafta keskinleştirme işlemi yapılmış. Belli katmanlarda boyama yapılmış. Curve'le kontrast eklenmiş. Hue Saturation'la renklere müdahale edilmiş. Onun haricinde Black and White'da çeşitli işlemler yapılmış. Buradaki katmanları görebilmemi sağlayan şey arkadaşlar bu dosyanın PSD formatında olmuş olması. Şayet bu fotoğraf PSD formatında değil de JPEG formatında olsaydı buradaki katmanları kesinlikle değiştiremezdim. Yani bakın şurada bir renklendirme yapılmış. Ben buraya tıklayıp açılan pencereden o yapılan işlemlere dediğim gibi müdahale edebiliyorum. Bana bu esnekliği gördüğünüz gibi sağlıyor arkadaşlar. Değişiklikleri yaptıktan sonra arkadaşlar mesela bu dosyayı File, Save As deyip kendi klasörünün içerisine PSD olarak değil de JPEG olarak kaydediyorum arkadaşlar. Buradan JPEG'i seçiyorum. P77 kaydet dedim. Şimdi JPEG fotoğrafı bu şekilde kaydettiğim zaman burada kalite 12, large file, Basel'in standartı da seçiyorum. Katmanları kaybetmiş olacağım. Aynı dosyayı File Open deyip kendi klasörünün içerisinden arkadaşlar JPEG şeklinde P77'yi açıyorum. Gördüğünüz gibi katmanların hiçbiri yok arkadaşlar. JPEG fotoğrafta bunlara ulaşamazsınız. Ama bu fotoğrafı PSD dosya olarak kaydederseniz yaptığınız tüm işlemler karşınıza çıkar. Bunun şöyle de bir avantajı var. Bu dosyaya istiyorsanız bir ay sonra açın, istiyorsanız 5 sene sonra açın. Photoshop'ta açıp tekrar düzenleme yapacaksanız bu düzenlemeleri yapabilirsiniz. Değişiklik yapacaksanız yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi küçük JPEG kopyalar alabilirsiniz ya da farklı formatlarda sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Ama JPEG olarak kaydettiğiniz zaman bunun bir avantajı yok. Yani siz devamlı çalışacağınız dosyalarda sürekli müşteriniz varsa ve düzenleme istiyorlarsa revize gelecek fotoğraf düzenlemelerinde muhakkak PSD dosya kaydetmeyi unutmayın. Son bir dosya formatımız var arkadaşlar. Klasörüme geri dönüyorum.
Tekli görüntüye geri dönelim. Burada arkadaşlar boyut kısmına tıkladığım zaman en üstte gördüğünüz gibi arkadaşlar TIFF dediğimiz bir format karşımıza çıkıyor. Boyut olarak baktığımız zaman arkadaşlar TIFF en fazla boyutta, onun altında Photoshop dosyaları geliyor, PSD uzantılı dosyalar. Daha sonra arkadaşlar DNG'ler ve son olarak da ARV dediğimiz RAW dosyalar geliyor. Şimdi arkadaşlar TIFF dosyaya geliyorum. Sağ tıklıyorum. Burada da yine arkadaşlar birlikte aç, Photoshop'u seçeceğim. TIFF dosya arkadaşlar boyutundan da anlayabileceğiniz gibi en kaliteli dosya formatı. Yine bizim PSD'deki gibi arkadaşlar burada da katmanlara ulaşabilirsiniz. TIFF formatında bunların hepsini saklar. TIFF'in şöyle bir avantajı var. Şayet bu fotoğraftan çok kaliteli bir baskı alacaksanız bu format kitapta ya da herhangi bir dergide yüksek kaliteli olarak basılacaksa bunu yapmak için arkadaşlar o görseli TIFF formatında kaydedip matbaaya ya da baskı alacağınız yere göndermeniz gerekiyor. Maalesef arkadaşlar dijital süreçle eskisi gibi TIFF formatında fotoğraflar baskı halinde alınamıyor. Daha doğrusu birçok baskı firması ya da matbaa buna destek vermiyor. Genelde onlar JPEG üstünden işlem yapmayı tercih ediyorlar. Şayet TIFF baskı alan bir yer bulursanız onunla çalışmanızı tavsiye ederim. Muhtemelen fiyatı standardın biraz daha üstünde olacaktır. Ama verdiği kalite kesinlikle kat ve kat artacaktır. Yani sizin çok kaliteli bir baskıya ihtiyacınız varsa burada TIFF formatı devreye giriyor. Kalitesi de arkadaşlar bu sebeple artmış olarak karşımıza çıkacak. Gördüğünüz gibi burada TIFF formatında hala yine bir değişiklik yapabiliyoruz. Bakın tüm katmanlarımız aktif. Son bir formatımız var arkadaşlar. Burada demin sizlere bahsettiğim ARV dosyaların bir de DNG dediğimiz farklı bir uzantılı versiyonları var. Buradan türe gelelim. Şöyle tür şeklinde gelsin. Bakın ARV'lerin altında DNG'ler geliyor. Boyutları da yaklaşık olarak yakın. ARV ile DNG arasında şöyle bir fark var. Aslında DNG dediğimiz dosyalar ARV dediğimiz RAW dosyalardan, CR2 dediğimiz ya da NEF dediğimiz dosyalardan oluşturuluyor. Sebebi de şu. Bu bir Sony fotoğraf makinesiyle çekilmiş ARV. Daha sonra belki Canon CR2 ya da Nikon NEF gibi formatlarla birçok RAW fotoğraf çekeceğim. Bunu şöyle düşünün arkadaşlar. Biri Almanca, biri İspanyolca, biri İtalyanca konuşan insanlar. Bunları anlaştırabilmek için ortak bir dilde buluşturmamız gerekiyor. Bunu sağlayan şey de DNG. Yani DNG'yi RAW dosyaların İngilizcesi gibi düşünebilirsiniz. Herhangi bir ARV dosyanın yani RAW dosyanın üstüne gelip sağ tıklayıp birlikte aç, Photoshop'u seçeceğim. Camera RAW eklentisini de açacak arkadaşlar.
Şayet bu dosyayı arkadaşlar örnek bir arkadaşınıza göndereceksiniz. Onun kullandığı fotoğraf makinesi ya da bilgisayarın özellikleri farklı. Ama sizin yaptığınız düzenleme işlemleriyle beraber tüm içerikleri görmek istiyor. Bu fotoğrafı örnek buradaki gölgeleri açmak için şöyle shadow'u açacağım. Birazcık white'ı açacağım. Birazcık black'i de açalım. Texture ve Clarity ekledim. Çok azıcık da Vibrance ve Saturation verdim. Fotoğrafı düzelttim. Hatta white balance'ında da şöyle ufak bir düzenleme yaptım. Ve bu yaptığım değişiklikleri kaliteli olarak arkadaşımla paylaşmak istiyorum. Bunu yapmak için de arkadaşlar bu fotoğrafı kaydetmem lazım. Kaydetme işlemleri için DNG formatına çevirmem gerekiyor. Bunun için de yukarıdaki oka tıklıyorum Camera RAW üstünden. Yeni bir pencereye beni yönlendirecek. Bu pencerede arkadaşlar dosyayı nereye kaydedeceğimi önce seçiyorum. Burada arkadaşlar kendi klasörünü seçelim. Seç diyelim. Formatımı da arkadaşlar file extension'ı DNG olarak seçiyorum. Burada başka herhangi bir ayar yapmama gerek yok. Kaydet dediğim zaman arkadaşlar bu fotoğrafın bir DNG kopyası kaydedilmiş oldu. P78 dosyamızın ismi. Done deyip çıkıyorum. Aynı fotoğrafı örneğin arkadaşım geldi, File Open dedi, kendi bilgisayarında açıyor. Belki benim kullandığım makineyle uyumlu değil, fotoğraf makinesi açmıyor. Daha doğrusu bilgisayarı açmıyor ya da problem yaratıyor. Ama siz ona DNG olarak yollarsanız, şu an kendi bilgisayarımda yapıyor olsam da mantık aynı, merak etmeyin. Herkes DNG fotoğrafları rahatlıkla açabilir. Photoshop formatı da fark etmeksizin, yani çok eski versiyonlarda bile arkadaşlar DNG fotoğrafları rahatlıkla açabilirsiniz. Bakın yaptığım tüm değişiklikler burada duruyor. Bunlara ben farklı müdahaleler yapacaksam buradan yapıp tekrar mesela DNG olarak kaydedip arkadaşıma yollarsam o da aynı dosya üstünden çalışmaya devam eder. Ya da bir ödev yaptınız, bir işlem yaptınız, bana göndereceksiniz. Hocam buradaki düzenlemeler nasıl olmuş merak ettiniz, yorumlamamı istiyorsunuz. O zaman da mesela DNG kaydedip bana yollarsanız yaptığınız tüm buradaki işlemleri görüp ona göre de ben yorum yapabilirim. Ya da sizle çalışan ortak proje üreten birileri varsa direkt onlarla paylaşabilirsiniz. Bugünkü dersimizde arkadaşlar fotoğrafçılıkta kullanılan görsel formatların üstünde durduk. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar bu formatları hangi kalitede nasıl kaydetmemiz gerektiğinin üstünde duracağız.